Türkiye'yi sarsan orman yangınları AKP hükümetinin kötü yönetimi sayesinde ne yazık ki felakete dönüşmüştür. AKP'nin gündemine 2005 yılında giren 20 helikopter ihalesi 2010'da planlandı ancak bu ihalenin akıbeti bilinmiyor. Orman yangınlarıyla mücadelede tutarsız bir tavır sergileyen Tarım ve Orman Bakanı Ekrem Pakdemirli şimdi de sorumluluk alanındaki orman yangınlarında suçu canla başla çalışan belediyelerimize atıyor. Bakın, AKP hükümetleri 16 yılda 20 yangın söndürme helikopteri ihalesini bile gerçekleştirememiş durumda. 2010 yılında Çevre ve dönemin Çevre Orman Bakanlığı'nı yürüten Veysel Eroğlu, 23. dönem Cumhuriyet Halk Partisi Adana Milletvekilimiz Sayın Hulusi Güvel'in vermiş olduğu sözlü önergeye yanıtta yangın söndürme uçağıyla herhangi bir işlerinin olmadığını itiraf etmiştir. 2005 yılında AKP'nin gündemine giren yangın söndürme helikopterleri ihalesi aradan geçen 16 yıla rağmen halen gerçekleştirilememiştir. Eroğlu, Güvel'in önergesine verdiği yanıtta uçak satın alınması planlanmamaktadır demiştir. Yangın söndürme için 20 adet helikopter alınması çalışmaları 2005 yılından beri Savunma Sanayi Müsteşarlığı bünyesinde devam etmekte olup ihalenin Haziran 2010 tarihinde neticelendirilmesi konusu Savunma Sanayi İcra Komitesi'nin gündemine alınmıştır ifadelerini kullanmıştır geçmiş dönem Sayın Veysel Eroğlu. Ancak geçen süre zarfında Tarım ve Orman Bakanlığı'nın envanterinde yangın söndürme uçağı, yangın söndürme helikopteri bulunmadığı bakanın kendi ağzından açıklanmıştır. Pakdemirli'nin suçu belediyelere atmak yerine, tam bir çaresizlik örneği sergilemek yerine lütfen dönüp kendi işine bakması, kendi sorumluluk alanındaki görevlerini yerine getirmesi gerekmektedir. Kiralama yönteminde ne kadar para harcandığı bile bilinmiyor. Bunun yerine 16 yılda oluşturulacak Türkiye'nin uçak filosuyla dünyaya örnek olunabilecek iken maalesef şu anda biz yurt dışından yardım gönderdiğimiz ülkelerden uçak kiralamak durumunda kaldık. Bu ülkeye yazık ediyorlar. Sayın Tarım ve Orman Bakanlığı, lütfen sorumluluk alanınıza bakın, ormanlarımızı koruyun, yangın sırasında gerekli tedbirleri alın ve daha sonra ormanlaştırma ve ağaçlandırma çalışmalarına hız verin. Başka amaçlı ormanları kullanmayın.